Putzmeister 38 metre, 42 ve 45 metre olarak 3 tane Putzmeister pompası aldık. 2 senedir de Sany eskavatörleri kullanmaktayız. İsmim Ömer Faruk Yanık. 1986 yılında da Yapıkur şirketini kurduk. Bugün 39 yıllık bir firma. Beton santralı, hazır beton, parke, asfalt plenti, üst yapı ve altyapı imalatlarımız yapılmıştır. Kastamonu'da ilk beton santralını kuran firmayız. Biz ilk santralda kurduğumuz değişik değişik pompalar kullandıktan sonra Putzmeister tercih ettik. 2 senedir de Sany eskavatörleri kullanmaktayız. 2023'te aldık ilk 385 model Sany eskavatörümüzü. Sonra da 4 ay sonra da 265 olarak eskavatör aldık. İkisinden de hem servis ağı açısından hem sağlamlık açısından memnun olduğumuz için de devam etmekteyiz. Türkiye'de servis ağı olarak en güvenilir ve herkesin tercih ettiği bir firmaydı. Sağlamlık açısından da bunu tercih ettiklerini gördüğümüz için de biz de bunu tercih ettik. Eskavatörlerde en ufak şeyinde bakımlarına zaten periyodik olarak garanti bakımlarına geliniyor. Putzmeister'lerde de daha yeni aldığımız için bakımlarında da problem yok, geliyorlar. Bizi rahatsız edecek de bir şey olmadı. Hepsi de şu anda üçü de birden çalışıyor. Bize verdiği desteklerden dolayı da firmaya teşekkür ediyoruz.